Susuyoruz diye tepemize çıkıyor bazıları. Sustum, prim oldu. Konuşacağım. O da prim olur şimdi. Neyse. Hayatları prim olmuş da bazılarının. İsim vermeden konuşmayacağım. Elay daha demin bir yayın açmış ve e, hakkında birkaç parça bir şey söylemiş. Bana gönderme olacak şekilde. Ama isim vermeden tabii ki. Huyu öyle. Bitirilsin. Birileri prim kasılacak denilmiş sanırım. Prim kasmak isteseydim arkadaşımız bittiği gibi her şeyi açıklardım. Sana karşı olan saygımdan hiçbir şey açıklamadım. Şimdi açıklamayacağım. Sadece dediğin şeylere karşılık vereceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, önce ağlamalı videoya geleceğim. Çünkü ben onu üzerime alındım. Kimse gerçekten ağlamıyormuş denilmiş ama e, sosyal medyanın ne kadar yalan olduğunu falan anlatıyor. Kendini ifşa, atmış, e, ifşa etmişsin. Aferin sana. Şahsen ben e, ağladığım zaman TikTok videoları atarken o duyguyu yaşadığım için videoya çekiyorum ve paylaşmak istiyorum. Hani gidip de gözümü ıslatayım, etkileşim alıyor, e, şey yapayım, insanlar beni ağlayarak görsün diye bir niyetim yok şahsen. O ağlayarak videoyu attığımda. Seninle o zaman tartışıyorduk. Ben de ağlamıştım ki o şarkıda bizi çok andırdığı için ben de o an o şarkıyla TikTok çektim, attım, paylaştım. Yani gidip de kendimi insanlara acındırmak için senin gibi böyle şeyler yapmıyorum. Ben de senin nasıl ağladığını öğrenmiş oldum. Kısacası sosyal medyanın gerçeğini öğrenmişsiniz. Bu arada herkes öyle değil. Kendisi öyleymiş. Anlattı zaten nasıl ağladığını. Kim? Elay tabii ki arkadaşlar. İsim vermeden gönderme yapmayacağım ben. İsim vererek. Ee, arkadaşlığımız onun istediği için bitmiş deniliyor. Oysa ki ben istediğim için arkadaşlık bitti. Aslında isteme falan yok bu arada. Benden özür diledi. Ben çok fazla yakın olmadım. Sonrasında bana gönderme falan atıldı zaten. Sabahında bana gönderme atılıyor Priv hikayesine ve şey de vardı bir hikayede. Ee, Çakalı çok seviyorum seviyorum dedin. Adam sana şarkı yapmış deniliyordu ve arkada da sen kahpesin, dostunu satabilen etek giysin diyordu. Böyle baktım kameraya, kanka bu sen değil misin diye falan. Neyse. Biz o an konuşuyorduk işte. Ben zaten o an ağlayarak bir video çekmiştim. İşte ee, konuştuk ettik. Ben bir şeyler anlatırken o da sanırım hatasının farkına vardı ve bana eskisi kadar gönderme atmadı. Ee, sonra Hı, bir şey olmaz. Neyse sonra e, diğer günümü akşamında mı ne bilmiyorum. Benden özür diledi. Ben e, bu yaşıma kadar genellikle full dost kazığı yiyen birisiyim ve e, genellikle birisine karşı bir güvenim kırıldıktan sonra e, ona karşı daha yakın olamam. Kusura bakmayınız. Benim şahsen Ele'ye karşı olan bütün güvenim kırılmıştı ve hiçbir şey olmamış gibi benden özür diliyordu. Ben olan şeyleri size anlatmayacağım. O kadar düşük karakterli değilim. Sağ olsunlar. E ne? İşte ben eskisi kadar konuşmadım yani. Bana şapka falan aldı. Buluşmak istedi. Ben buluşmak istemedim. Çünkü oh geldi zaten kendisi. Sanırım. Ee, işte nerede kaldım ya? Neyse benim yani ben yakınlaşmayaraktan bitti bu arkadaşlık. Hani onun istemesiyle olan bir şey değil. O kendisi özür de diledi. Ben şey yapmadım. Çünkü onun bir lafı vardır. Bana bir hata yapıldıktan sonra insanları sildiğimi çok iyi bilirsin diye. Ben de ona karşı o şekilde davrandım. Ee, şey demiş sanırım. Sosyal medyada insanlara güvenmeyeceksiniz mi ne? Ee, neydi? Kimseye güvenmeyeceksiniz mi ne falan. Öyle bir şey demiş sanırım. Ben bu lafın karşılığını ondan öğrendim. Teşekkür ederim. Göndermeli video bile atmadım ki kendisi e, konu şu an patlarken, bizim küsmemiz konuşulurken para karşılığında böyle bir şey küstükten sonra arkamdan konuşuyordur falan. Ne bileyim, bence çok saçma bunlar. Hani ağzı yok mu? Abi zaten bu bizim patladığımız bir konu. Ben bunu paylaşamam. Ayıp olur tarzında da mı yok? Ki e, Eleğin arkasından konuşmadım. Ta ben bir şey öğrendim şimdi. Yayından sonra seni arayacağım. Vallahi daha ne desem diye düşünüyorum da daha bir şey denilecek bir şey yok. Daha fazla bir şey anlatamam.
Küçükken anladığım o boşluk.